Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Zakan. Bugün sizlerle beraber ee, Unturned oynuyoruz. Şimdi bir adamla konuşuyorum. Bekle kanka yazayım. Bekle kanka. Bekle kanka, bekle kanka. Bekle. T P A yazacağım şu adama. Birleşik mi birader? Yine at, yine at. Ee, nasıldı lan? Büyük mü? Geri zekalı. T P A. Lan küçük değil. Büyük yazacağız. Bence şöyle birleşik yazacağız. T P A. Aynen. Mu Muhammed. Doğru mu yazdık ki lan? Oğlum olmuyor işte, gerizekalı. Olmuyor oğlum, gerizekalı olmuyor. Kanka. Aynen olmuyor kanka. Sen gel. <laughs> Kanka. Sen gel kanka. Oğlum kaç saattir yağmur yağıyor lan. Üşüdüm ya diyorum ha, o kadar. İçim üşüdü. Muhammed sen gel. Olmaz mı? Sesimi duyuyorsan sesi, sesin geliyor yaz. Takım olana. Oğlum ya, biriniz takım olun ya. Muhammed neredesin kardeş? İnşallah bu senin evindir birader ya. Yıkatlı evin ver dedin. Biz dost. Tövbe gerizekalı ya. Biz dost yazmış bırakmış. Öküz. Öküz. <laughs> Adamın eve bak ya. Ulan ne fakir mi ya? Bekle oğlum, ben fakir mafir değilim. Aşağı ineceğim artık, yeter. Yeter. Oğlum bu çocuk oyundan mı çıktı? Bana mı öyle geliyor ya? Oyundan çıktı mı? Gerizekalı çocuk. Muhammed Ali gerizekalı. Gel gel yanıma gel. Gel gel yanıma gel. Muhammed yanıma gel. Muhammed. Muhammed.
Lan. Allah. Allah. Server izin vermiyor ya. Kardeşim hadi ismim var da. İsim var da. İsim. İşim. İşim mi o birader? İşim var. İş. İşim mi? İşim mi? Uzatarak. İsim mi? İsim mi? Ha ha, tip yayını ayarladım. Of. Of, ne kadar zenginim. Of, bir peynirim var. Ne kadar zenginim. Ne kadar. Çok zenginim. Bana yardım edin lan. Bir yardım edin lan. Ha, bence de takım olan var mı diyor ya. Abi bence o saatte. Karnım acıktı ya. Ye şunu. Onu bak gel lan buraya. Ne diyorsun oğlum sen? Gel. Ay yeter lan. Muhammed, yana, sen benim yanıma gel olmaz mı? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Ne buldum? Ne buldum? Ne buldum? Ne buldum? <laughs> Şöyle geçelim. Şöyle gidelim. Şöyle. Aha buldum. Kardeş biz dostuz kardeş. Muhammed sen misin birader? Lan bak ya. Benim silahım olacak var ya. Sen, sen bizi fakir sanıyorsun. Sen bizi fakir sanıyorsun. Sen bizi fakir sanıyorsun. Muhammed. Lan oğlum. Ben şu Muhammed benim olsun ya. Gerçek adı Can Musa. Kanoya bas. Kano üç sözü. <laughs> Roket atar. Ver. Geç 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 geç. Yok oğlum harita yok ya. Nasıl bir şey bu ya? Döveceğim ha. Orada birisi var, bana mı öyle geliyor yoksa orada bir ışık mı var? Koşun beyler. Koşun beyler. Koşun koşun koşun. Bir, bir aksiyon yaşayamadık var ya bu bölümde. Ben size söyleyeyim. Ben size bir aksiyon yaşattıramadım.
Adam akıl. Hadi evet. Buralar benim aslında evim olabilir ha. Demir bulsam böyle iki üç parça. Birader sen bu evin abisi yani. Yani. Anamın eve bak lan. Bak biz şöyle bir ev yapamadık ha. Hadi bak. Ateş de var. Ateş de var. Ateş yansın. Güzel ateş. Çıktı galiba şu Muhammed. Ne gerizekalı bir şey, değişik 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 şeyler yapıyorsunuz. Yaptığı şeye bak ya, Allah'ım ya Rabbim ya. Bir git de ya. Muazzam bir ev yapmış. Ne kadar büyük. Ne kadar büyük. Ne kadar büyük. İstemek. Adminlerden istem istemek yasaktır. Son kez bir deneyelim. Caps Lock. T P A Muhammed. Hadi be, hadi be. Ah. Mengen bol altmış dört. Vallahi de. Vallahi de, vallahi de, vallahi de, vallahi de. Dürüt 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 beyler, geziyoruz beyler. Arkadaşlar bir videomuzun da sonuna gelelim. Ee, kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bütün serilerimizi takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.